Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, bugün Türkçe. Ve bir sürprizim daha var. Bakın. Sürprizim şu. PC. Yani. Böyle tutuyorsun, böyle istediğin yere falan böyle gezdiriyorsun, koyuyorsun. Böyle bir şey. Ben de yükledim. Çok güzel. Gerçekten yüklemeyi tavsiye ederim. Linkte vereceğim ben bunun şeyini. Linkte bulabilirsiniz. Demin o çıktı da yanımda doğdu demin. Çok garip. Oyun Türkçe zaten arkadaşlar. Bakın. Ben size buradan göstermeyeyim. Göstereyim mi? Huş ağacı tahtası yazıyor gördüğünüz gibi. Ladin ağacı tahtası yazıyor. Meşe ağacı tahtası yazıyor. Buralarda da bakın. Bunu da server kuramadım. Niyeyse, yoksa kuracaktım. Gerçekten güzel olurdu. Ve hızlı koşma biraz daha hızlanmış sanki. Fark ettiniz mi? Oh, ah, Creeper. Acaba bunu burada patlatsak ne olur? Çakmak ve çelik. Creeper, sabit durur musun? Hadi lan benim için. <laughs> Çok komik ya. Abi çok güzelmiş bu PC şeyi. İyi ki yüklemişim. Linkini aşağıda vereceğim, unutmayın. Linkler önemli. Link nerede derseniz şeyde. O yorumlar var ya, yorumların üstündeki yerde linkte. Hatta mavi yazıyla, ay yeşil yazıyla göstereceğim. Ne şimdi mavi işte. Mavi yazıyla göstereceğim, görürsünüz. Oradan da artık yüklersiniz yani. Bakın böyle göster. Çok güzel değil mi? Gösterişim falan. Bir şey yapabilir miyim ki? Şunu yapmak istiyorum diyelim. Tabii değil. Aynen yapılıyor. Bu özellik de hiç gitmeyecek gibi geliyor. Abi çok güzel oldu.
Aynen, çok güzel. Evet. Şimdi bunu hemen şöyle atalım. Bilgisayarda ben iyi oynuyorum. Bunda da bilgisayardaki gibi oynarım iyi. Güzel oynarım hatta. Yani bilgisayardaki gibi oynarım. Bir de şunu tanıtalım o zaman. Şöyle. Evet. Bakın burada biz de varız. Oluşturma var. Çok güzel. Çok şirin. Peki. Peki. Şöyle bir şey yapma ihtimalimiz var mı? Tamam. O kadar da iyi mi? O kadar da iyi miymiş bakalım. Keskinlik falan var. O yeni şeyler de gelmiş. Neyse boş ver. Büyü yapacaktım ama boş ver. Ya da darbe alalım bir tane ya da elimize ne gelirse alalım bir tane. Alevden çehre. Vay vay vay. Şimdi o zaman şuraya enchant table'ı, büyü masasını yani alalım. Büyü masası. Alışmış mı? Aa, aynen yapılıyor. Ha, pardon. Yanlış almışım ben. Ben niye böyle envanterden de direkt atabilirim de. Şimdi anvil gerekiyor bize. Anvil. Örs gerek. Örs. Heh, örsümüzü alalım. Bir buraya. Aha oraya. Aha geldi size ateş vuran kılıç. Ateşli vuruyorum oğlum. Fight. Night. Five Nights at Freddy. Gelin. Siz kaşındınız. Köylü. Köylü üzerinde bakalım atıyor. 3 atıyor. Bir insan daha ne istesin ki yani? 3 atan bir kılıç. Uuu, çok korkuyorum. Çok da eğlenceli aslında. Ben niye korkuyorum? Ben niye korkacağım ki? Çok da eğlenceli aslında ya. Başımızın belası geldi. Heh. Şimdi köyü patlatmak istemiyorum. O yüzden burada yapacağım. 1, 2. Aynen. Ay pardon. Ne oluyor ya?
<laughs> Bakın şimdi ne olacak? Acayip güzel bir şey olacak. Taklaya geleceksin. Thug Life'ın güzel yanı. Her şeyin bir dakika, 2 dakika hemen geleyim şöyle. Suya atayım şöyle. Öyle atılmıyordu. Envanterden atamıyormuşuz. Hemen suya gitsin şunlar bir. Hazır mısınız? 3, 2, 1, at kafası. Of of of. Yoo. Suyun yanında patlatmamalıydım. Ha, güzel oldu, eğlence park gibi. Baksanıza. Yuppi! Cumburk. Aa, şelale imdat. Bluk bluk. İmdat. <laughs> Yuppi! Küçük park. Bebişler için. Burası da ay ora daha büyük 7 yaş falan çocuk ay şey 5 yaş çocuklar falan için, bura bebekler için. Yuppi yuppi. Manga manga. Neyse o zaman PC bayağı bir güzelmiş. Alem. <laughs> Bu ne abi? Kapat. Bu ne ya? Bu nereden kaldı? Turup tup tup tup. Tup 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 tup. Pardon, bir dakika bir dakika, iyi yaptım. Şunları da sileyim. Öyle tekrar döneyim. Tup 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 tup. Tup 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 tup. Tup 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 tup. Ora patlasın. Evet. Amacım lever'ları yok etmekti. <coughs> Şimdi köyü trolleyelim o zaman. Ha, köye nasıl bir troll yapalım? <laughs> Şunu şuraya alayım. Nerede bu damage? Anında hasar. Oo. Şş, şş. Köyü trollemek benim amacım. Şu cam şişeyi de atayım. Hadi köy trolleme başlasın. Üstümde falan bir şey var mı? <laughs> Yok yok. Köyü trolleyeceğim. Bizi görmüyorlar galiba. <clears throat> Bir de ok alayım şöyle yanıma. Ok ve yay. Yay. Olta değil. Olta da aslında alabilirim.
Şu tam orta atacağım. Ya. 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 Tam nereye girmiş? Tam da ortaya girmişim. Ya. Ya. Abi güneşe doğru o kadar ilk insan. Deden. TNT atar yapmayı bilsem. Güneşe doğru TNT atar yaparım. Ve güzelmiş. <laughs> Olta. O zaman biz de yaratıkları trolleriz. Tut. Yay. Altın. Tut. Kimi tutayım? Köylüyü tutayım. Köylü buraya gel. Köylü buraya gel. Şaban. Gel buraya. Tuttum. Gel. Şaban gel. Şaban geliyorsun. Şaban kardeş. <laughs> Şaban getiriyor. Şaban nerede? Şaban. Sensin değil mi Şaban? Evet benim. Düdük Necmi. <laughs> Abi görünmez olmakta kötü halt ettik. Olsun. Ha, iyiymiş ya. İyi halt etmişiz. Görünmezliğimizi. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Unutmayın. Açıklamada vereceğim bunun şeyini. Linkini. Hepinizi seviyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.